Demi devranı sürmeden göçer gider dünya toprağından kimi yiğitler. Dünya toprağa serilir de ayaklarına dönüp yüzlerini bile sürmezler. Kardeşin kardeşe kıydığı bir hazin öyküdür Sultan Bayezid'le Cem Sultan'ın öyküsü. İkisi de yiğit, ikisi de mağrur. İkisi de Fatih Sultan Mehmet Han'ın göz bebeği. Cem Sultan önce Kastamonu'da, sonra da Anadolu'nun en büyük Türkmen şehirlerinden olan Konya'da Osmanoğlu'nun eli olur. Hem yüreğini hem de dilini keskinleştirir Konya Cem Sultan'ı. Cem Sultan sözünü esirgemez devletin hiçbir kademesinden ama saygısında kusur da etmez babası Fatih Sultan Mehmet Han'a. Yine de babasının ölümü geç duyurulur genç sultana. Konya'da İstanbul'a gidinceye dek abisi Bayezid geçer tahta. Cem Sultan bakar ki payitahtın yolu kapalı, Bursa'ya çevirir yolunu. Dört bin askeriyle İnegöl önlerine gelir. Öte yanda Sultan Bayezid boş durmaz, bir ordu da o çeker Cem Sultan üstüne. Kardeş kanı bu sefer de İnegöl'de dökülür toprağa. Cengin galibi Cem Sultan olur. Bir taht İstanbul'da, bir diğeri Bursa'da kurulur. Bursa'dan İstanbul'a haber yollar Cem Sultan. Anadolu benim, Urumeli senin olsun der abisine. Ama hükümdarlar arasında akrabalık yoktur karşılığını alır abisi Bayezid'den. Artık kan konuşacaktır. Kılıç kından çıkar ve bu sefer Cem Sultan olur meydanın şahı. Önce Ankara'ya çekilir, ardından Halep'e ve sonra da hac mevsiminde Hicaz'a. Hacca giden ilk Osmanoğlu olur Cem Sultan. Yüz sürer Kabe'ye ve taht ile taçtan vazgeçtiğini duyurur cümle aleme. Yine de rahat durmaz Osmanlı'nın dize getirdiği eski beyler. Her biri bir sözle kandırır Cem Sultan'ı. Yeniden Konya'yı kuşatsa da gücü yetmez abisi Bayezid'e. Rodos şövalyeleriyle Rumeli'ye geçecekken bir anda esiri olur şövalyelerin. Cem artık esir sultandır gurbet ellerde.
Esir de olsa katıksız bir Osmanoğlu'dur Cem Sultan. Papa'nın Hristiyan ol sana prenslik vereyim teklifine, değil prenslik, kardinallik ve papalık, hatta bütün dünyanın malını mülkünü verseniz ben dinimden dönmezem, atama ceddime ihanet etmezem der ve haddini bildirir papaya. Artık yaklaşan sonu görmüştür Cem Sultan. Gayrı tek derdi öldüğünde vatan toprağına gömülmektir. Bir mektup yazar abisi Sultan Bayezid'e ve eğer ölürsem ne yap et vatan toprağında yatır beni diye haber yollar. Ve çok geçmez zehirlenerek öldürülür. Zor da olsa, esir de olsa düşürmez hiçbir Osmanoğlu ceddinin adını yere. Yiğitler bir adlarıyla, bir şanlarıyla anılır.